Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar biz buradayız. Hiçbir yere gitmedik. Ama neden yoktuk?
Evet.
Çünkü arkadaşlar yeni evimize taşındık. Çok işimiz vardı.
Evet arkadaşlar, yine evimize taşındı.
Yeni evimizle uğraştık ve artık buradayız. Rahat rahat her gün inşallah video atmaya çalışacağız. Şimdi bugün ne
Evet.
Şimdi beni soracaklar.
yapacağız Yağmur?
Ben kamera arkasındayım arkadaşlar.
Oda turu yapacağız.
Evet.
Yüksel abiniz de evet kamera arkasında. Bugün ne yapıyoruz Yağmur?
Oda turu yapacağız.
Evet.
Yaprakla benim oda turum.
Oo, yaprak.
Kimden başlıyoruz?
Benden.
Yağmurdan mı yapraktan mı?
Yaprak.
Benden.
Benden.
Eyvah, yaprak.
<laughs> Çok güzel.
Benden.
Yaprak her zamanki gibi bildiğiniz gibi arkadaşlar değişmedi.
Şöyle yapalım. Yağmur'un odası önde ya.
Anne hep yaprak.
Yağmur'un odasını önce tanıtalım, sonra seninkisine girelim, tamam mı?
Tamam, hadi gidiyoruz o zaman.
Hadi Yağmur kalk o zaman. Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Dur ben de şaka.
Yağmur'un odasıyla başlıyoruz arkadaşlar.
Evimizin de arkadaşlar tanıtımını, bütün evin tanıtımını yapacağım daha sonra. Ne oluyor burada kavga?
Anne benim balonum böyle
<laughs> Aa.
Ne oldu? Ne oldu Yağmur?
<laughs> Ne oldu Yağmur ya? Odana mı almadın çocuğu ya?
Bir şey yapamadım baba ya.
Ah sen var ya.
Neyse açayım mı?
Neyse. Açacağız da bir saniye. Yağmur. Hadi odana gidiyoruz şimdi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yaprak biraz mızmızlık yaptı.
Evet.
Şimdi Yağmur'un odasından başlıyoruz.
Açayım mı? Hazır mısınız?
Biz hazırız Yağmur. Sen hazır mısın?
Tamam o zaman. 3, 2, 1.
Biz de hazırız.
İşte yeni odam.
Biz de hazırız.
Evet.
Biz de geldik babası.
Oo, evet arkadaşlar. Hadi siz de girin
Bir dakika.
İşte yeni odam.
bakalım içeriye.
Girebilir miyiz biz de?
Siz de girin içeriye bakalım.
Küçük bir kaza yaşadık da arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Dönen sandalyeli güzel odam.
Evet, şöyle bir
<laughs> Döner sandalyeli güzel odamız.
çalışma masanı gösterelim.
Önce sen tanıt Yağmur ben.
Kocaman çok büyük bir çalışma masam var.
Evet, şurada yazıcısı var.
Yazıcım, kitaplarım.
Kitapları.
Maskeleri, <laughs> kitapları, kalemi, bibloları ben gösterebilir miyim?
<laughs>
Tabii.
Bunu Yağmur'a ben beğendim arkadaşlar.
Biblolar.
Çok hoşuma gitti. Bilgin bir çocuk gibi böyle. Ne bileyim beğendim, aldım bunu. Yapay bu arada. Bunu da söyleyeyim.
Arkadaşlar.
Bu kimdi Yağmur?
Harry Potter'da bir kızdı ama.
Anne oradan
Harmony.
Harmoni, evet. Harmoni arkadaşlar. Bunu da çok beğenerek aldık. Şöyle kafası oynuyor.
Oradan sitesi arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Bazen Yağmur'a böyle sopa sallıyor. Ne söyleyeceksin?
Bir saniye. Yaprak bir şey söyleyecekmiş.
Arkadaşlar ve ablamın şeyi var.
Aa, çalıştırsana yaprak onu.
Evet.
Bekle ablacığım, ben çalıştırayım.
Ben de demiştim.
Evet, kar küremiz var arkadaşlar burada. Çok güzel.
Duyuluyor mu sesi?
Benim de böyle şeyim var.
Hediye geldi bu değil mi Yağmur?
Evet.
Kimden hediye geldi?
Yengemden hediye geldi.
Evet, Başak yengesinden hediye geldi arkadaşlar.
Benim de öyle ısım var. Benim öyle ısım var bak benim.
Evet. Şimdi senin odana gidince sen de odandakileri gösterirsin. Şimdi yaprak, Yağmur göstersin.
En sevdiğim kaktüslerim var burada.
Evet.
Arkadaşlar Yağmur kaktüsleri çok seviyor. Hatta bunun yanına yine başka bir tane daha kaktüs alacaktık. Ama yeter dedik. Her tarafta kaktüs istemiyoruz açıkçası.
Bir tane daha var kaktüsüm benim.
Göster onu da göster hadi. <laughs>
Arkadaşlar, çalışma masası şu şekilde.
Bakın.
Bayağı bir geniş yaptık.
Ablamın böyle ısıtlı şeyi var.
Evet. Doğru söylüyorsun. Aa, evet.
Bir kaktüs daha arkadaşlar.
Bir tanecik daha.
Bir kaktüs daha var. LED'li bu. Işıklı, altından açıp
Evet.
Yüksel burada ne buldum bak.
kapatabiliyorsunuz.
Yağmur'un günlüğü mü bu ne Yağmur?
Anne günlük mü benim?
Ha? Açayım mı? Açayım mı arkadaşlar?
Anne açma.
Açayım mı? Açayım mı? Bakayım.
Anne günlük mü, ne yapıyorsun?
Gerçekten günlükmüş yalnız, ben bilmiyordum.
<laughs> Onu ele geçireceğiz daha sonra.
<laughs>
Onu ele geçireceğiz daha sonra.
Sen nasıl olsa anlamıyorsun yazıdan. Bakabilirsin. Arkadaşlar ben bunu yılbaşında Yağmur'a hediye almıştım. Videosu da var kanalda. Anne Kız TV kanalında ama gerçekten bilmiyordum günlük olarak kullandığını.
Anne. Anne.
Evet Yağmur.
Böyle
Bir yerden
Perdeni de gösterelim.
ne kadar.
karıştıracağım.
Bakın arkadaşlar, perdesini de özel yaptırdık.
Evet, Yağmur yazıyor.
Üzerinde Yağmur yazıyor.
Bütün
Çok güzel.
Şurada var.
dizaynı biz yaptık arkadaşlar. Resmi biz beğendik. Yazıları biz koyduk. Şu soru işareti falan falan hepsini biz ekledik. Dedik ki perdeciye biz bunu istiyoruz, yapar mısın? Onlar da bizi kırmadılar sağ olsunlar. Böyle bir şey çıktı ortaya. <laughs>
Arkadaşlar bu herhalde seneye olur değil mi bana?
Olur olur.
Değil mi? Olur sene.
Bence de. Yani 10 fırın ekmek yersen olur Yağmurcuğum.
<laughs> Değil mi?
Evet, şurada yine Yağmur'un küçüklük bir resim var arkadaşlar.
<laughs> Anaokulundaydı.
Yağmur anaokulunda.
Şimdi sıra geldi.
Evet. Otur buraya hanımefendi. Ben götüreceğim.
Sıra geldi. Sıra geldi. Neye geldi?
Nereye?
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 Benim odam.
Uuu.
Yatağını gösteriyoruz.
Ya anne.
Evet arkadaşlar.
Ay,
Yaprak ne yaptın?
ne yaptı?
Ne yaptı Yağmur?
Ha, çok haberler çıktı. Yakaladım.
Ya hayır ya.
<laughs> Yakaladım, yakaladım.
Anne ne yapıyorsun?
Vallahi okumuyorum. Bakın arkadaşlar gördüğünüz hiç okumuyorum.
<laughs>
Kapattım gözüme. Koydum yerine. Saygı. Çocuk da olsa saygı. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet.
Yatağımıza geçebilir miyim Yağmur?
Adım. Ben uzanıyorum. <laughs>
Şöyle bir başlığı var arkadaşlar.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Pembe.
Yemin ederim evdeki en rahat yatak Yağmur ve Yaprağım. Bizimkisi rahat değil Yüksel.
Aa.
Açık ve net söylüyorum. Yüksel abinizin yüzünden gittim. Semsert yatak aldım.
Niye aldık ama? Ben de bel fıtığı olduğu için aldık.
Ben yumuşakta yatabiliyorum ama Yüksel abiniz...
Çok da sert değil ama yani.
Yok yok, sert Yüksel, sert. Sert yani.
En pahalı yatağı aldık ya Zeynep, niye öyle diyorsun?
Ne yapayım, sana yaradı, bana mı yaradı ya?
<laughs>
<laughs>
Şimdi şurada bakın Yağmur'un biblosu var.
Bir de biblolarımızı unuttuk. Yağmur ışığını yaksana.
Elinde şöyle balon var. Arkasında gizliyor. Aa,
Arkadaşlar bunların videosunu da taşınmadan önce çekmiştik ama kanalda o da var.
evet.
Onlara da bakabilirsiniz. Aç Yağmur ışıkları, aç Yağmur. Karanlıkta bıraktım biz Yağmur.
Aa, yatalım şöyle.
Kalk kalk hadi kalk. Hadi kalk, daha yaprağın odasını
Aa.
Evet.
Hadi yaprağın
göstereceğiz.
Şimdi arkadaşlar evet, Yaprağın odasına gidiyoruz.
odasına gelin.
Evet.
Siz gidin. Ben burada biraz konuşuruz.
Yaprak hadi odana gidiyoruz kızım. Hadi iyi geceler sana.
Görüşürüz, görüşürüz. Hadi bay bay, ben biraz dinleyeceğim.
Görüşürüz.
He. Balonları patlattın mı Yaprak?
Hadi Yaprak gidiyoruz.
Bak yapmadım.
Koş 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 odana git.
Hadi koş koş odana götür.
Hadi odanı tanıtacağım şimdi senin. Evet arkadaşlar, bu da Yaprağın odası.
Evet arkadaşlar.
O da ne? O da ne?
Ne oldu?
Bebekler, bebekler yere bakar mısınız dağınık bir şekilde?
Ben ne diyeyim, ben bu kıza ne diyeyim arkadaşlar? Topluyorum, topluyorum, topluyorum. Gene dağıtıyor, gene dağıtıyor.
Arkadaşlar ben yatıyorum. İyi geceler.
Evet.
Arkadaşlar gelin ben bir şey söyleyeceğim.
Dur yapayım da kızım yaparken.
Hiç işe karışmadan.
Evet gidiyoruz.
Size bir şey göstereceğim.
Geliyoruz. Evet Yaprak geliyoruz. Ne göstereceksin?
Bu ne yapmış böyle?
Ne göstereceksin Yaprak?
Ana.
Aa.
Evet, yaprağın da var arkadaşlar. Geri kalır mıyız?
Ben onu kendim alacaktım arkadaşlar. Bir tane daha yoktu, o yüzden yaprağa verdim.
Bir dakika, bir dakika.
Bakın burada benim.
Sessizlik, sessizlik. Aa.
Ağzında balon şişiriyor.
Dönecek dönecek ya.
<laughs> Evet. Bunun da ağzında şöyle bir balon var. Balon mudur, sakız mıdır onu anlayamadım.
Sakız.
Sakız sakız, balon
Şurada bakın
Sakız balon.
değil sakız.
arkadaşlar ne güzel bir biblomuz daha var.
Evet.
Elinde kedisi var.
Yaprağın iki tane var ama.
Minnoş.
Burada Yaprak ve arkadaşı Aslan'ın resmi var.
Arkadaşı ayrıca süt kardeşi arkadaşlar Yaprak'la.
Evet.
Bakın bu da burada benim şeyim var.
Arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Şimdi yaprağın iki tane biblosu var. Benim bir dakika. Ha, benim bir tane de kızım var.
Senin mi? Yağmur yapma Allah aşkına Yağmur ya.
Aa!
Ay Yağmur arkadaşlar
Evet.
Burada benim böyle
alıyor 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 ama hala yok, hala yok.
<laughs> Arkadaşlar bu konuda annem çok doğru söylüyor.
kumbaram var arkadaşlar.
Doyamıyorum bir türlü.
Oo! Arkadaşlar yaprağın kumbarasına bakar mısınız? Ne kadar para toplamış.
Yaprak paraları buraya koymuştum, ben attım onu. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu kız Allah aşkına kim bekliyor? Kime dur diyor? Kime ne yapıyor?
<laughs>
Bakın arkadaşlar yaprağın yeni arkadaşı.
Merhaba. Merhaba. Gelen geçene merhaba diyor galiba.
Ay ama niye çorap yok?
Ortaları da var.
Yaprağın boyu kadar var değil mi Zeynep neredeyse?
Var var.
Bakın onun ortaları da var burada.
Aa, ayakkabıları da var.
Arkadaşlar yaprağın şöyle bir şey göstereceğim.
Perdesini mi göstereceksin?
Bakın bardaklarını.
Perdesi biraz şey olmuş ama ya, büyük yapmışlar.
Ona da yaprak yazdırdık ama yaprak yazısı bayağı bir aşağıda çıkıyor değil mi Zeynep?
Evet ya, desenden dolayı.
En altta çıkıyor.
Kız şunu al şuradan. Al.
Yaprağın yeni mutfak seti.
Onu da Başak yengesi aldı. Sağ olsun, teşekkür ediyoruz dayısına.
Evet.
Ama onun bardakları oldu sonunda. Çok
Evet.
Yapma ya, çok üzüldüm ya yaprak.
üzüldüm. Ben de daha üzüldüm.
Gördüğünüz gibi bir şey söyleyeceğim. Şuraya iyi bakın.
Yaprak yazıyor bakın arkadaşlar, şurada yaprak yazıyor.
Şimdi buna bak, bir de yatağa bak.
Evet, burada yaprak yaptım.
Yüksel yatağı da göster.
Yatağını gösteriyoruz.
Yaprak.
Aa, arkadaşlar bakın.
Bunu da
Yaprağın yatağı bu da şu şekilde.
Ben buldum. <laughs>
yılbaşında Aslan'ın annesi bize hediye etti
Evet.
Aa, yastığı da var.
arkadaşlar.
Yastığı da tutar.
Şöyle uzaktan göstereyim size.
Sesi yastığını düştü.
Yastığını şu an yıkadım ama burada değil. Açmamıza gerek yok yani yaprak. Dur şöyle bir göstereyim de.
Anne düştü mü artık?
Küçücük bir
Bak alttan
Evet.
yastığı var.
Elsa çıktı arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ve bir şey söyleyeceğim. İçinden ne çıkacak sizce, tahmin edin. Tahminleri alayım. <laughs>
Oyuncak çıkacak. Ne çıkacak? Bebek mi çıkacak?
Hayır.
İçinden de Tinkerbell çıkacak.
<laughs> Ciddi misin?
Oo. Yaprak.
Çeşit çeşit. Ne yapayım, yaprak seviyor hepsini arkadaşlar.
Evet.
Yapacak bir şey yok yani.
Anne ciddi misin sen?
Evet gayet ciddiyim yani, Allah Allah. <laughs> Dur şimdi.
Arkadaşlar bu ne için şu anda? Bu ne için?
O
Ben
Dur dur yaprak.
yemek yapıyorsun.
Arkadaşlar dur şöyle. Yaprak gerçekten çok dağıtıyorsun.
Evet. Şurada çekmeceleri var.
Çok
Bir dakika
Oyuncaklarını buraya koyduk.
dağıtıyorsun.
arkadaşlara bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar şu kızın Yaprak bir ismini vermedi. Sizce ne olsun?
Aa.
Yorumlara yazar mısınız lütfen?
Yaprak ismini koyamadın ya. Doğru söylüyor ablan ya.
Yaprak ne ismi olsun kızım?
İsim takmadı.
yaprak olsun.
Lütfen yorumlara yazın, biz içinden seçelim böyle.
Yaprak olmaz. Yaprak olmaz ama.
Evet, çok böyle.
Ne?
Cica Bella da olmaz. Cica Bella burada. Baksana bebek.
Cici Belli orada kızım.
Aa, bir bebek daha var yaprağın. Yaprağın ne kadar güzel bebekleri varmış.
Şimdi yaklaştırsana Yüksel. Yaklaştır bak.
Yaklaştır. Ağzını aç anne.
Aa, aa, gözlerini kapatıyor.
Ya gerçek bebek gibi ya.
Aa,
Bunu da yılbaşında teyzemiz almıştı. Yok yılbaşında mı pardon.
Doğum gününde.
Doğum günü, özür dilerim ya. Doğum gününde almıştı.
Evet, teyzem almıştı, Dumur teyzem.
Evet.
zorla teyzene hediye aldırttın var ya sen.
Daha teyzesine neler aldırdı baksana. Ayakkabılar. Şundan bakalım ne çıkacak.
Kutudan ne çıkacak?
Bakın. Ama neyse bana çok büyük almış bunları.
Oo, bakar mısınız?
Ya büyük almış arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunu artık okula gittiği zaman giyinecek. Biz değiştirmek istemedik çünkü hatıra olduğu için.
Anne ben de bana bunun yenisini aldım.
Yenisini almana gerek yok. Yani biraz zaten okula gittiğin zaman ayağın büyüyecek.
Anne
Bunu giyinebilirsin.
Hatıra olduğu için evet.
ben oyun oynayacağım. Ben oyun oynayınca bunlar da olur.
Seneye artık anaokuluna giderken giyinirsin onları. Yaprak seneye olur sana onlar.
Giyinir giyinir de bu odanın
Yeah! Arkadaşlar ben öğretmenim. Adını söyleyeyim. Yala öğretmen.
Lale öğretmen.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Lale öğretmen dediği Yağmur'un anaokulundaki öğretmenimiz. Çok seviyoruz. Bizim mahallemizde oturuyor. Onu her gördüğünde diyor ki
Evet.
Lale öğretmenim.
ben de geleceğim diyor. Yalnız bu odanın halini ne yapacağız Yaprak?
Bakın arkadaşlar burada ayıcıklı yastığımız var böyle tatlısı.
Evet.
Yağmur topla topla, bir yandan topla Yağmur. Yaprak dağıtmış her tarafı.
Evet, odasını çok dağıtmış arkadaşlar.
Gerçekten evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bir gün içerisinde o kadar çok topluyorum ki.
Şöyle bir koruma taktırdık arkadaşlar. Yaprak yataktan düşmesin diye.
Anne ben yine 5 kere topluyorum.
Şunu koy koy.
Şurada da şöyle bir lambası var bakın.
Aynısından aldık arkadaşlar çünkü Yaprak da istedi.
Evet.
Biliyorsunuz yani küçük kardeş büyük
Al, evet.
Aa, şimdi göstereyim size.
kardeş birazcık kıskanıyor. Sizde de vardır muhakkak. Varsa da yazın bize.
Bakın arkadaşlar böyle yanıyor yani.
Aa, bakayım mı? Ne kadar güzel yanıyor.
Anne, anne bana bir çay getirsene ya.
Evet.
<laughs>
Tabii canım olur, sen oturduğun yerden benden çay iste.
Çok güzel.
Arkadaşlar videomuzu burada kapatalım ama yarın sürpriz bir videomuz var. Çok seveceğiniz bir videomuz var.
Evet.
Onu size özellikle sakladık.
Sürpriz.
Yarın çekeceğiz onun videosunu. Ertesi gün de izlersiniz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ev rutini ayrıca gelecek. Bütün evi gezeceğiz, dolaşacağız. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Çok özledik bu arada sizi.
Hoşçakalın.
Görüşmek
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
üzere.
Görüşürüz.